Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben operatör doktor Bora Özel, estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahım. Bugün size yüz masaj aletleri gerçekten işe yarıyor mu, ne beklemeliyiz, ne beklememeliyiz? Bunlar üzerinde güzel bir video çekmek istedim. O zaman hemen konuya girelim. İşte yüz masaj aletleri ne? Aslında hani mikro akım veren işte elektrikli pilli cihazların yanında işte gua sha taşları, jade roller'lar gibi bir yığın yüzde kullanabileceğimiz alet var. Bunları değerlendirdiğimizde aslında Güney Kore'nin güzellik akımları ve estetik trendlerinin bize empoze ettiği ve bize belki hediye ettiği ya da sunduğu, direttiği şeyler olarak değerlendirilebilir. Çünkü Güney Koreliler açıkçası bu konularda çok hassaslar ve daha genç gözükmek için, daha sarkmamak için, ciltlerinin daha sıkı gözükmesi için birçok uygulama yapıyorlar. Buradaki evde kullanılan masaj aletleri de bunların bir parçası olarak hayatımıza girdi. İki taraflı bakmak lazım. Bunlar faydalı mı? Evet, faydalı. Çünkü bunlar aslında yüzdeki kan akımını arttırıyorlar. Yüze giden kan akımının artması masajla beraber ne oluyor? Cildinizin daha çok kolajen üretmesi, daha fazla elastin üretmesi ve daha yavaş sarkması demek oluyor. Herhangi bir problem yok. Peki lenfatik akımı arttırıyorlar mı? Kesinlikle. Doğru yönde yapılan ve doğru uygulamalar ve doğru sıklıkta yapılan uygulamalar özellikle gözaltı bölgesindeki lenf drenajı arttırdığından dolayı ve yüzdeki ödem azalttığından dolayı özellikle adet dönemlerinde ya da işte gözaltı problemi olan kişilerde lenfatik akımı arttırdığı için evet yüzün o şiş ve tombul görünümünü azaltıyorlar. Yine göz altlarında aynı şekilde ve fayda sağlıyorlar. Bunun dışında kasları uyarıyorlar. Kasları uyardıkları için de kasların daha fazla çalışmasını sağlıyorlar. Bu da tabii ki de bir avantaj. Yüzün sarkmaması açısından yine yüz asıcı bağlarını da bir miktar kuvvetlendirdiğini söyleyebiliriz. Cilt bakım ürünlerinin emilimini arttırıyorlar. İşte bir ürün kullanıyorsanız, atıyorum bir azelaik asit serum kullanıyorsunuz. Bu ürünle beraber kullandığınızda emilim daha da fazla artıyor. Daha iyi bir masajla difüze olmasını sağlıyorlar cilt altına. Bir de rahatlama ve kendin için bir şeyler yapma hissiyatı insana bir etki sağlıyor. Bu da bence önemli. Yani kişisel bakımın bir parçası. İnsan kendine ne kadar çok uğraşırsa, ne kadar çok bir şeyler yapmaya çabalarsa beyin de diyor ki bu kişi Cildine daha çok yatırım yapıyor ve ben de buna yönelik programımı yapıp daha anti-aging şeyleri arttırayım diyor. Ben buna inanıyorum açıkçası. Yani kesinlikle belki placebo da diyebilirsiniz bu etkiye, bilmiyorum ama kesinlikle biraz beynin kodlaması da önemli. Dolayısıyla hem bir rahatlama sağlıyor hem de bu işlemleri yaptırdığınızda bu tür avantajlarla beraber ciltte bir toparlanma, ciddi bir sağlıklı durum söz konusu oluyor. Peki gelelim diğer kısma. Bu aletlerin bir kısmı çok pahalı. Bu kısmı basit taşlardan oluşuyor ve çok ucuz. Dolayısıyla hani ekonominize göre uygun ürünü seçmek gerekiyor. Bunları düzenli kullanmak lazım. İşte 2 gün yapıp 3 ay sonra tekrar yaptığınızda hiçbir etkisini göremezsiniz. Bunlar düzenli kullanıldığında fayda sağlayacak şeyler. Nasıl kullanıldığını bilmek önemli. Yanlış kullanırsanız, yanlış yönde masaj yaparsanız, atıyorum yukarı yönde yapmanız gereken masajı aşağı yönde yaparsanız ne oluyor? Cildinizi aşağı doğru çekmiş oluyorsunuz ve cildiniz sarkabiliyor. Dolayısıyla doğru kullanım, doğru sıklıkta kullanım, doğru yönde kullanım çok çok önemli. O yüzden bunu çok iyi bilmeniz gerekiyor. Kafanıza göre kullanmamanız gerekiyor. Yine aynı şekilde beklenti çok önemli. Yani hani burada bu cihazı alıp da işte hani bir ay içerisinde yüz germe ameliyatı yapılmış gibi bir görüntüyü beklemek doğru değil. Bunların beklentisi her zaman bir tık altta kalıyor. Fayda sağlıyorlar ama bir mucizeyi beklememek lazım. Bu beklenti içerisine girmemek lazım. Bazen şey oluyor, yani hani sosyal medyada gördüğünüz şeyler Photoshop'lu oluyor ve o sizi yanıltabiliyor. Dolayısıyla diyorsunuz ki bu kadın da bu kadar mucize yaratmışken ben de niye yaratmadı? Düzenli kullandım, işte söylenildiği kadar yaptım. Maalesef yanıltıcı reklamlar ve yanıltıcı durumlar da olabiliyor. Yani bunu biz de bazen hayretle izliyoruz. Yani nasıl böyle hani bu rahatlıkta bu Photoshop'u yapmışlar diye. Bunu birçok uygulamada da yapıyorlar gerçi de, sadece bu cihazlar bazında değil. Biz de bir şaşırıyoruz yani. Biz bile üzülüyoruz. Tabii ki de bu beklentiyi doğru seçmek lazım. Bir de bu ürünlerin yanlış kullanımında cilde tahriş yapabilir. Yani atıyorum mikro akım cihazı kullanıyorsunuzdur. Çok fazla yapmışsınızdır. Cildiniz tahriş olabilir, ciltte lekelenme olabilir, egzama olabilir. Ya da çeşitli cilt problemlerinin akne rozasea gibi alevlenmesi gibi durumlarda olabilir. Dolayısıyla bunu hekiminize danışarak uygun şekilde önerilerle kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Benim de bir videom vardı. Burada yukarıya da ekleyelim bulursam. Kore'den gelen cilt bakım ürünlerini denediğim, kullandığım, önerdiğim şeyler. Dediğim gibi bunları bir doktor kontrolü eşliğinde ve önerisiyle uygulamanızda herhangi bir sakınca yoktur. Ama dediğim gibi dediğim şeylere dikkat etmeniz şartıyla. Sizin de severek kullandığınız yüz masaj aletleri varsa, takip ettiğiniz özellikle bu konuda kişiler varsa yorumlara yazarsanız biz de bilgilerimizi paylaşmış oluruz ve birçok kişiye de bu yol göstermiş olur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.